كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Çünkü sosyal medyaları sağ sola görüyorsunuz. Rezillik, vallahi rezillik. Tutacak bir taraf yok. Çoluk çocuk gavur olmaya, deist olmaya, ateist olmaya yer arıyor. Biz konuşmazsak kimse konuşmuyor. Müslümana ses çıkmazsa zaten imanı zayıf olanın namazsız, abdestsiz, sözde Müslümanın umurunda değil. Umurunda değil gerçekten, bunu bana benim söyleyin ya. Namazsız, abdestsiz biri çıktı, İslam'ı savundu deyin bana. Yok. Çıkmıyor. En fazla Kur'an yakanlara küfrediyorlar. Sen Kur'an yakana küfredeceksin, aç iki dakika Kur'an oku. Allah Celle Celaluhu seni Kur'an açıp okuman sebebiyle o Kur'an yakanları tepe taklak eder. Senin ona küfür etmen sebebiyle sana sadece günah yazılır. Evet. Ya bizim millet böyle rahatsız ya. Kur'an yakan adamı küfür etmeyi sevap zannediyor. Gerçekten bak ya. Şaka yapmıyorum ya. Millet de makara yapıyorum zannediyor her şey benim. Her şey makara değil arkadaşlar. Kur'an yakan adama, Kur'an yırtan adama küfür etmeyin. Günah. Madalyon vermeyeceklerse ahirette. Gerçekten bak. İşimize bakalım. Birkaç tane güncel mesele var. Onu konuşacağız. Kulağınızı iyi verin buraya. Arkadaşlar, Ebu Hanzala hapisten çıkmış. Bununla alakalı bana bugün çok mesaj geldi. Ebu Hanzala'yı tanımayan, tanımayanlar için arkadaşlar. Bu tabii şimdi ilk başta IŞİD, IŞİD'ler bizim kardeşimiz diyenler. Sonradan işte IŞİD'in terör örgütü olduğu anlaşılınca takiye yapıp IŞİD'lere saldıranlar. Kısaca oralara hiç girmeyeceğim. Kısaca arkadaşlar, Ebu Hanzala hakkında bana çok soru geliyor. Dinlenir mi, hoca mı diye hala soruyorlar. Nasıl oluyor anlamıyorum. Arkadaşlar net konuşuyorum. Ebu Hanzala denen adam oy kullanan kafirdir diyor. Öğretmen kafirdir, polis kafirdir, asker kafirdir, oy atan kafirdir. Bu ülkede nefes alan, bunların inancında olmayan herkes kafirdir diyen bir adam. Daha fazla özetlemeye gerek var mı arkadaşlar? Bunlar bana göre en ağırı. Bizim sınırda şehit olan askerimize kafir diyecek kadar nokta nokta noktalar. Akit T V uyarıyorum. Tam münafıklar. Ebu Hanzala'yı parlatıyorlar. Ebu Hanzala'yı konuk alıyorlar. Bunlar arkadaşlar bir daha söylüyorum, Vahabi. Allah göktedir diyen adam bunlar. Daha fazla detay vermiyorum. Onlarla mescidimizi kirletmek istemiyorum. Dedim ya videom çok, açın izleyin. Neyse. Gelelim bir mevzu. Çünkü bir, birkaç güncel mesele hakkında bana çok şey geldi. Onları konuşmam lazım. Bir de arkadaşlar internette Lucifer diye biri varmış. Arkadaşım onu bana atıp atıp durmayın.
Lucifer'a koyuyor. Lucifer ne ya? Lucifer şeytan demek. İsmi de K mıymış neymiş? Ya diyor hocam diyor şu Lucifer hakkında video yapsan, Lucifer'la kapışsana. Niye kapışayım ben? Kantır mı kapışacağız adamla? Hakikaten ya. Lucifer'la kapışsana. Ne yapacağız? Yağlı güreş mi yapacağız? Ne yapacağız Lucifer'la? Bana ne Lucifer'dan ya? Kim bu Lucifer? Boynunda haçla gezen. Bak boynunda haçla gezen. Üstü başı yırtık gezen. Tabi. Akşama kadar zinayı, içkiyi normal bir şeymiş gibi ağzında proyla gezen. Ben karılarla takılıyorum. Ha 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 ha. Tabi birkaç tane videosuna baktım. Pis fakirler, ben zenginim ho ho diyen bir adam, ben neyini konuşayım ya? Millet de rahatsız ya. Hakikaten bizim millet rahatsız. Ben açık konuşuyorum. Ha bugün şeyde gördüm. Trendlerde gördüm. Ben söylüyorum size hep trendlere bakıyorum diye. Enes Batur video yapmış ona. Açın onu izleyin. Bana ne? Hakikaten bak Enes Batur ona video yapmış. Açın izleyin. Güzel de video yapmış Enes Batur. Tebrik ettim vallahi. İzledim videosunu. Gömmüş onu. Ya Lucifer kim arkadaşım ya? Lucifer kim ya? Ya bir adam ne diyor? Benim bu haççı bak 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 haç boynuna takmış. Bu haççı takmam diyor benim dinimi değiştirmez. O haç ne biliyor musun arkadaşım? O haç Allah'ın oğlu var diyenlerin simgesi. İsa haşa ve kella Allah'ın oğlu diyenlerin simgesi. Sen nasıl takarsın o simgeyi be? Benim dinim, dinin değişmez. Doğru. Direkt gavur yaparsın. Din değişmiyorsun. Tabi. Din değişmez. Direkt gavur olursun. Lucifer Efendi. Allah Allah. Allah Enes Batur'a da selamet versin. Amin. Amin. Onun bir tane videosuna baktım. Böyle videoları yorumluyor. Tam böyle arada benim böyle çok kısa bir şey videoyu atmıştı. Onlara mesela şey yolluyorlar. Enes Batur'a videoları yolluyorlar. O da yorumluyor böyle. Böyle izlerken tam arada benim bu Sur- geçen Suriyelilere yaptığım video var ya, nargile hani. İzlediniz onu artık hepiniz. İzlemeyen yoktur. Bütün Türkiye izledi. Suriyeliler bile izlemiş. Neyse. <laughs> Ya ben lafımın arkasındayım arkadaşım. Bak Suriyelinin mazlumuna, bak mazlumuna, düzgününe, ehli sünnetine eyvallah ama gerisini söyledim. Yamuğuna, çarına, çürüne, namusuna, itine, kopuna şeyimiz yok. Neyse bu Enes baktım tam o benim Suriye videosu önüne geliyor, onu yorumlamadan geçiyor. Acaba işte neyden yaptı? Saygıdan mı yaptı? Korkudan mı yaptı? Bilmiyorum. Şimdi bilemem çocuğun şimdi. Yani yadırgamış Enes, Allah ona hidayet versin. Amin. Amin. Daha önce de ona dua ettik. Rabbim düzelsin ama şimdi konuşmaları hoşuma gitti videoda. Baktım böyle İslami şeyler çıkınca ya diyor bunu şey yapmayalım diyor. Yani İslam dini malzeme yapmayalım diyor. Bak Allah aşkına söylüyorum bak. Böyle şeylerle bile ben çok hoşuma gidiyor. Dua ederim ben. Ya arkadaşlar Allah aşkına söylüyorum. Kimin ne olduğunu bilemezsin. Bak Meriç Erkan ne yapıyordu arkadaşlar?
Ahu Tuğba ile programlarda kendisi şaklabanlık yapıyordum diyor. Biz demiyoruz. Kendisi dediği için söylüyorum ben. Bak nereden nereye geldi? Arkadaşım kimin olduğunu bilemezsin. Bir sürü kafir vardı. Geçen bir tane gördüm. seksen yaşında bir tane kadın, kötü bir kadın, yani kötü işler yapan bir kadınmış. seksen yaşında Müslüman olmuş. Bilebilir misin kimin ne olacağını? Allah Enes Batur'a selamet versin. Amin. Amin. Allah o Lucifer'a akıl fikir versin. Amin. Amin. Bana şunu atıp atıp durmayın ya. Adam egoistin teki ya. Tayvan'da gözü hepiniz benim fenomenim olacaksınız. Bu ne ya? Bu adama reddi yapılır mı? Bu adama konuşulur mu ya? Beni de zorla hadi ben hani bazen böyle bakıyorum hani kimdir necidir hani bakıyorum hani konuşulacak bir adam mı? Çünkü habire mesajlar gelince diyorum Allah Allah bu adam kim diye. Mecburen birkaç tane videosuna bakmak zorunda kalıyorum. Tövbe estağfurullah. Adamın normal videosu yok ki. Sapık. Harbi sapık yani. Karılarla kızlarla çıplak vaziyette. Oraları böyle biplemiş zaten. Enes Batur'un sayfadan gördüm. Yoksa benim ne işim var? Böyle buğulamışlar orayı. Hani zinayı sanki normal sıradan böyle yemek, içmek, su içmek, yemek yemek gibi gösteriyor. İşte içki içmeyi, kızlarla böyle tabii kızları aldatmayı, namussuz işlerin normal meşru gibi gösteren bir adama arkadaşım kusura bakmasınlar da yani bu bizim takipçilerim de çoğu da rahatsız arkadaşım, ben açık konuşuyorum. Ona şöyle ya, gidin başımdan ya, Allah Allah. Burada sizin reddiyeciniz var arkadaş, ne yani? Overlock makinesi ayağınıza geldi. Ne böyle mi geleceğim ben? Reddiye makinesi miyim ben arkadaşım? Reddiye nedir arkadaşım? Reddiye bilmeyenler için söyleyeyim. Reddiye şudur. Bir adam İslam karşıtı bir görüş sunar. Bir ayet, bir hadis inkar eder ya da buna benzer bir iş yapar. Reddiye demek onun o görüşünü reddedip, bak reddiye onun o görüşünü reddedip doğru olan şeyi insanlara anlatmaktır. Tövbe estağfurullah. Rabbim bizleri affeylesin. Amin. Amin. Rabbim bizi doğru yoldan ayırmasın. Amin. Amin. Arkadaşlar bak sohbet erken bitirdim. Bugün saat daha on.